Sultan ikinci. Abdülhamit Han çok büyük bir hükümdardır. Gerçekten büyük devlet adamıdır. Zamanın devlet adamları ve hükümdarları içinde benim yaptığım mukayeselerde, portrelerde kendisine olimpiyat altın madalyasını veririm. Ne Avusturya İmparatoru Franz Josef, ne Rusya Çarı üçüncü. Alexander, ne İngiltere hükümdarları, hiçbirisi ikinci. Abdülhamit'in zekasına sahip değillerdir. Görüşüne sahip değillerdir. O dönemin büyük bir diplomatı ve devlet adamı olan Almanya Başbakanı Prens Bismarck zaten kendisinin çok kuvvetli bir diplomat olduğunu defaatla ileri sürmüştür. Sultan ikinci. Abdülhamit Han çok büyük bir hükümdardır. Gerçekten büyük devlet adamıdır. Zamanın devlet adamları ve hükümdarları için.